Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski Fortnite'ı nasıl indirebileceğinizi, oynayabileceğinizi göstereceğim. Chapter 1 sezon 7. Zaten çoğunu sezon 7 biliyordur. Ve eskisi gibi tıpatıp aynısını nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Hatta çoğu kişi de oynuyor hatta. Herkes oynuyor diyebilirim. Ve bunun için gerekli olan şeyler bu videoda. Beni izleyin dikkatlice. Adım adım gideceğiz zaten, çok uzun sürmeyecek. 5 dakika falan yani, çok uzun sürmeyecek. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim Discord'a giriyorsunuz. O Discord'da eski Fortnite bir tane kanal var. Oraya giriyorsunuz ve burada Fortnite için gerekli dosyalar. İlk başta bunu indiriyorsunuz. Sonra indirdikten sonra böyle bir şey gelecek. Bunu açıyorsunuz ve buradan install diyorsunuz. Zaten bende yüklü olduğu için yok demiyor yani. Hemen bir saniyede hızlıca iniyor. İndirdikten sonra işte kapatıyorsunuz. Ve sonra Nova Installer diye bir şey var. Bunu indiriyorsunuz. Burada link burada mevcut. Ve böyle bir şey gelecek. Bunu açtıktan sonra da hızlıca bir kurulum yapacak. İşte bir dakika falan sürer. Sonra Nova Launcher diye bir şey gelecek. Bu ekranda var zaten, böyle bir daha açmama gerek yok. Ve sizden mail ile password isteyecek. Bunun için de Discord'a giriyorsunuz yine tekrardan. İşte burada verdiğim Nova FN'e giriyorsunuz, Discord adresine. Çünkü bunu yapan kişiler, sunan kişiler. Onun Discord'una giriyorsunuz. Yapan kişilerin. Burada bot commands var. Buraya giriyorsunuz. Buradan slash create diyorsunuz. Ve mail, username, password. Bunu üçünden hep kayıt oluyorsunuz işte, giriyorsunuz. Mail ile password burası için. Username de oyun için ikiniz. Ben de zaten olduğu için bir daha oluşturmayacağım. Kayıt olmayacağım. Hızlıca giriş yapacağım. Buradan da beni hatırla yapın ki uğraşmayın hiç. Yani bir daha gir çık gir çık uğraşmayın. Ve sonra bura açılacak. Bura açıldıktan sonra downloads'a basıyorsunuz. Ve burada build 7.40 sezon 7 burada. Buradan download diyorsunuz ve orada bir sekme açılacak ve sekmeden yeni klasör oluşturup oyunu işte indireceğiniz yeri seçiyorsunuz, konumunu seçiyorsunuz ve oraya indirecek işte. Nereye indirmek isterseniz. Oradan klasör oluşturup seçiyorsunuz ve içine indiriyor. Bu kadar basit oyun indirmesi. Sezon 10 da var bu arada. Sezon 10'da indirmek isterseniz. Ama bu sezon 10'un şöyle bir şey var. Yani hep Zone Wars gibi bir şey, anladın mı yani? Oyun yine birkaç kişi var ama son safe. Sana loot veriyor ve son safe oynuyorsun. Ama yine birkaç kişi var. O da onu oynamak isteyenler öyle. Ama sezon 7 klasik, her zamanki tıpatıp aynı sezon 7 zaten göstereceğim. Hatta o oyunu da açacağım. Oyun açmadan önce bu arada ayarlara giriyorsunuz. Ve her şeyi açıyorsunuz. Buradaki üçünü de açıyorsunuz. Önemli bunlar. Sonra buradan kütüphane geliyorsunuz ve launch diyorsunuz. İndirdikten sonra. O ara açılırken size 4 tuşu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Nasıl yapacağınızı. Eski 4 zaten biliyorsunuzdur. Stretch böyle bayağı güzel oluyordu. Bunun için kontrol paneline giriyorsunuz. Size de AMD'dir belki işte oradan yapın. Neresiyse ben Nvidia için gösteriyorum. Buradan Change Resolution'a giriyorsunuz. Customize diyorsunuz. Buradan Create Custom Resolution. Buradan 1400, sizde burada 1920 1080 yazıyor işte default. Bunu 1440'a 1080 yapıyorsunuz. Yani benim kullandığım bu. Bunu size tavsiye ediyorum. Güzel duruyor. Bunu sonra test deyip işte ekliyorsunuz. Ben de ekli zaten demeyeceğim. Ve black barların kalkması için de buraya tıklıyorsunuz ve burayı full screen yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Oyuna yapmak için de bunu oyuna uygulamak için de Windows R'ye basıp bunu yazıyorsunuz. Yüzde local appdata yüzde.
Sonra Fortnite Game bulup Saved, Config, Windows Client, Game User Settings. Buna giriyorsunuz, buraya giriyorsunuz ve aşağı inip burada 1920 1080 yazılıyor sizin burada. Bunu ikisi de hatta şöyle, pardon burası değil, pardon yanlış yere gösterdim. Bura Resolution Size. Bura 1920 1080'dir sizde. Bunu 1440'a 1080 yapıyorsunuz. İkisini de şöyle burayı ve burayı. Sonra kaydet diyorsunuz. Ben demeyeceğim şimdi zaten bozulmasın diye. Ve buradan sağ tık yapıp özelliklere basıp sal tokenları açıyorsunuz ki ayar bozulmasın. Ve oyuna o ara girmiş oldu zaten. Battle Royale'e basıyorsunuz. Oyuna girdi zaten o ara. Şu an ekran var mı bilmiyorum. Olması lazım ekranın. Böyle verdim ekranı. Ve gördüğünüz gibi oyuna girdik arkadaşlar. Hatta direkt oynaya basayım. Dolabı göstereyim. Her şey böyle. Bütün skinler falan var. Her şey var. Kazma falan filan. Ve ondan önce bu ayarlara girip buradan Nova EU'yu seçiyorsunuz ki Avrupa sunucusunda oynayalım diye. Bak tekli şu an giriyor mesela. Her şeyi gösteriyorum yani şu an. Her şey açık. İstediğiniz oynayabilirsiniz. Dans, mans her şey. Her şey var. Savaş bile zaten onlar full falan. Gördüğünüz gibi oyuna girdik arkadaşlar. Oyunu yani göstereceğim içini. Şöyle hani gösterme amaçlı ona yalan demeyin. Göstereceğim. Gördüğünüz gibi girdi. Bak başka yavaş yavaş giriyor gördüğünüz gibi insanlar. 4-3 attı oyun şu an. Eski silahlar, eski oyun, bildiğin eski Fortnite. Herkesin özlediği Fortnite. Mesela şey ayarı var. Mouse scroll'u aşağı indirince açık ya, bunu mesela indiriyorsunuz. Edit kapanıyor. Bunun da ayarı şöyle. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan girip aşağı iniyorsunuz ve buradan yapı düzenlemesini sıfırlayan ikincisine fare tekerle bir aşağı yapıyorsunuz ve yapı düzenlemeyi de ikincisine aşağı yapıyorsunuz. Böylelikle böyle basınca oluyor. 36 kişi başlattı, 40 kişi falan başlattı. Normalde o kadar kişi başlatmıyor. O şeye göre değişiyor. Mesela çık gir atsam düzelir. Gördüğünüz gibi çünkü adamlar giriyor yavaş yavaş. İşte gerçek online insanlarla oynayabiliyorsun. Eski bak gördüğünüz gibi eski Tilted Towers ne bileyim. Eski oyun ya bildiğin. Sezon 7 işte. Olay böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.